Bum bum, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir oyuncak açılımı göstermem geliyorum. Tada. Bakın, üçüncü karakterimiz. Yani bu koleksiyona ekliyor. Eklenen iki, üçüncü oyuncak. Açtım arkadaşlar, şimdi döküyorum. İyi izleyin. Dökemedim. Şimdi iyice açtım, döküyorum bakın. Döktüm. Ay bakın çok tatlı. <laughs> Bu erkekti. İkinci karakter kızdı. Böyle bir oyuncak. Evet arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Bay bay.